Herkese selam. Biliyorsunuz yatırımcı oturumuyla Finlandiya'ya gelme konusunda çok büyük bir proje yürütüyoruz. Burada food trucklar ve fiziki yiyecek işletmeleri üzerinden yatırımcılarımızı Finlandiya'da ağırlayabildiğimiz, gelmek istemeyenlere de euro gelirle bir model yaratabildiğimiz, bütün işletmesini bizim yapabildiğimiz bir modelle çalışmaya başladık. Bir süredir de çalışıyoruz. Ve yanımda Adana'dan misafirlerimiz var. Yılmaz Hocam ve Onur Hocam. Kendileri diş hekimi ve Adana'dan geldiler. Şimdi bu video çok önemli. Nedenini de şöyle anlatayım. Doğrudan bir yatırımcının gelip burada bizim bütün operasyonumuzu gördüğü ve yatırımcının gözüyle bir yorum alabildiği bir video yoktu şu ana kadar. Burada bayağı bir gezdik işte. Bütün operasyonda çalışan arkadaşları, bizim depolarımızı, lojistiği nasıl yaptığımızı, araçlarımızı, ofislerimizi, fiziki olan yerleri, hatta hocalarım ilk açtığımız fiziki Forsa'da, bu arada ekrana da getireceğim bunu. Oradaki yemekleri de tattılar. Ben onlara bizim yaptığımız buradaki operasyonla alakalı detayları bir yatırımcının gözünden sormak istediğim için Finlandiya'ya geldikten sonra onlarla bir video çekmek istedim. Beni kırmadılar sağ olsunlar. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba hoş.
Önce Finlandiya'yı beğendiniz mi? Oradan başlamak istiyorum.
Ee, Finlandiya güzel. Henüz daha çok yaz gelmemiş ama yine de beğendik çok.
Hocam Adana'dan gelince çok beklentiniz olmasın Finlandiya ile ilgili.
Şimdi sıcağa gidiyoruz.
Evet ama fena değil hava. Yani şu an herhalde on derecelerde falan, çok soğukta değildi. Finlandiya'nın bu iklimiyle alakalı çok ciddi böyle bir soru işareti oluyor insanlarda. Kışın sert, gerçi siz ona denk gelmediniz ama yazın da işte yirmi beş otuzların üzerine çıkmıyor. Bu dönem tam geçiş dönemi. Nasıldı sizce? Çok yorucu değildi herhalde. Bazen soğuk oldu ara sıra ama.
Yo, gayet güzeldi. Ee,
Peki hocam, ben kritik soruyu sormak istiyorum. Siz her yeri gezdiniz. Ben şimdi ekrana görüntüler de getireceğim bununla alakalı. İşte depomuzu, gerçi depomuzu değiştireceğiz şimdi, onunla ilgili bir planlamamız var. Karavanların yeni yerine geçiyor, o yüzden sizin karavanlarınızın yanına gittik ama açık değil. Şu anda bir hafta boyunca hepsini kapattık ve yeni bir yer anlaşması yaptık belediye ile. Orayı da gezdik hocalarımla. O yüzden o sürece tam denk geldikleri için kendi karavanları açık değildi. Onun dışında bir de fiziki işletmeler açmaya başladık. Siz genel olarak projeyi nasıl buldunuz? Biraz yorumlar mısınız hocam?
Devam.
Ama güzel tarafları da kötü taraflarını da istiyorum. Hem ekiple ilgili, hem bizim operasyonlarla ilgili, hem de projenin genel durumu ile ilgili. Çünkü siz doğrudan yatırımcısınız. Yani burada karavanlarınızı almıştınız. Daha öncesinden biz işletmeye başladık. Bu süreci biraz anlatmanızı çok keyifle dinlemek isteriz.
Önce ben anlatayım, sonra Yılmaz Üç gün oldu.
Buyurunuz.
Üç gündür buradayız. Taha Bey bizi havalimanından aldı. Direkt işletmelerin deponun olduğu yerlere gittik. Bugün fiziki görüşme yapılacak olan bir yeni bir yere gittik. Öncelikle şunu söyleyebilirim. Çok özverili bir ekip var. Gerçekten işlerini severek yapıyorlar. Severek yapılacak bir iş değil. Çok yorucu bir iş. Sorumluluğu çok fazla. Yiyecekler şöyle, hem E, bu fiziki yerlerin bir tanesinde yemek yeme şansı bulduk. Dört gündür de değişik yerlerde yemek yiyoruz. Yediğim en güzel yemek Taha Beylerin hazırlamış olduğu yerdeydi.
Ama hocam bu yorumu bana da söylediniz. Ben çok mutlu oldum. Yani bizde makarna ve pinsa yapılıyor Forssa'daki fiziki lokasyonda. Yediğim en iyi makarna dediniz. Ben bayağı onore oldum yani.
Sadece buradaki değil, İtalya'da İtalya'ya da gittim, orada da yemiştim ama gerçekten çok kaliteli malzemeler vardı içinde. Çok güzeldi. Hatta bir hafta oldu dediniz o yeni yerin açılmasıyla ilgili. Bir hafta olmasına rağmen insanlar bayağı gelmek istiyordu. Hatta bugün yolda gelirken arayıp cuma cumartesi için rezervasyon yaptırmak isteyenler oldu. Gayet güzel gidiyor. Karavanları işte tam göremedik. Yerlerini gidip gördük. Çok güzel bir yerde. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar.
Yılmaz Hocam sizden de biraz yorum alalım.
Yani üç gündür buradayız. Bayağı gezdik.
Bayağı yürüdünüz bir de.
Bayağı da yürüdük. Taha Bey sağ olsun bizi karşıladı, misafir etti. İlk gün karavanların olduğu mekana gittik. Fiziki yerleri gezdik. Orada yemek, makarna ve pizza, pizzanın tadına baktık.
İmza.
Gerçekten olumlu. Güzel, tadı çok güzeldi.
Yeni yeni bölge konusunda ne düşünüyorsunuz hocam? Şimdi karavanları yeni çekiyoruz oraya ama siz depoda gördüğünüz karavanları.
Bölgeyi gösterdiniz. Ben olumlu düşünüyorum. Hepsinin bir arada toplanması bir artı tabii.
Evet, operasyon olarak çok yordu bizi o. Şimdi eskiden farklı farklı lokasyonlardaydı ve operasyon olarak sürekli hepsine tedarik sağlamak, sürekli hepsini kontrol etmek çok zor oluyordu.
Şimdi
Belediye şimdi bize bir yer verdi. Tapiola bölgesinde bu arada. Hem kültür merkezi, hem A V M, hem bir otel, hem de yanında bir devasa bir havuz var. O havuz kışında buz pateni oluyor. Şimdi oranın nasıl olacağını bilmiyoruz. Ağustos ayında da kalıcı bir yere gideceğiz. Marian Alue diye bir bölge var. Helsinki'nin merkezinde, Kampinin arkasında bir bölge. Oraya kalıcı olarak verecekler. Biz geçici olarak bir yer istedik. En azından Ağustos'un sonuna kadar orası inşaat halinde. Yani orası eğer iyi giderse bilmiyorum. Kışın buz pateni olduğunda orası nasıl olacak ondan emin değilim ama ben...
yani buranın kışını çok bilmediğim için bakamayacağım ama tabii hepsinin bir arada toplanması operasyon açısından daha e, daha iyi bir şey.
Hocam. Bak, daha rahat oldu. Hocam bu arada fiziki yerler konusunda çok acayip adım, <laughs> şeyler attık, adımlar attık. Hatta şöyle oldu, biz ilk fiziki yerimizi Forssa'da açmıştık. Hocamlarla beraber iki tane yer gezdik. İkisiyle de sözleşme imzaladık. Pardon, bir tanesi sözleşme imzaladık, bir tanesiyle de ön e, okey aldık. Oralar konusunda ne biliyorsunuz? Yani fiziki yerler konusunda biraz yorumlar mısınız? Sizce nasıl buluyorsunuz oraları?
Bayağı büyük e, yerde.
Yani, evet, evet.
Son gittiğimiz yer özellikle.
Sizce fiziki yerler mi daha başarılı olur, karavanlar mı hocam?
Yani fiziki yerleri ben daha başarılı olacağını düşünüyorum.
Olacağını düşünüyorsun. Süper. O da sizin ayağınızın kısmeti. Bakalım iyi olacaksa öyle ya da şanssızlık da olabilir.
Evet, beraber, beraber el sıkıştık, beraber pazarlık yaptık.
Peki hocam ben şey sormak istiyorum. Bizim projeyi, bu modeli, şimdi bizim bir hayalimiz var. Ben size anlattım bu konuyla ilgili. Hani yatırım yapan insanlara euro gelir kazandırabilecek, isteyenin de yurt dışında bir hayat kurmasını sağlayabilecek model yaratmaya çalışıyorum. Benim en büyük kendimle ilgili motivasyonum ve başarı kabul edebileceğim kısım o. Yoksa ticaret her yerde yapılır ama. Ki burada ülkede de siz bir yorum yaptınız. Onur Hocam siz, siz söylemiştiniz. Yani burada para kazanmamak gerçekten zor. Çok fazla fırsat var. Hiçbir şey yok burada.
Ya, yeter ki gerçekten insanüstü bir çaba var.
Özellikle yemek sektöründe.
Onur dediği gibi.
Evet. Hatta şöyle bir yorum yaptılar. Biraz dinlen falan dediler.
Evet, biraz soluklan dedik. Gerçekten yoruluyor Taha Bey. Ben başarılı olacağınızı düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim. Peki modeli nasıl buluyorsunuz hocam? Onur Hocam, ben sizden bunu duymak istiyorum. Ya. Yani sizin daha gerçekçi yorumlarınız var. Yani bu işletmeleri bizim yapmamız, bu işletmelerden gelen gelirleri yatırımcılarla paylaşmamız, bu modelimi de siz bizim E R P toplantımıza da dahil olduğumuz, hatta muhasebecimize gittik, ondan detaylar öğrendik falan. Biraz bunu, bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? O, bu arada olumlu olumsuz onu gerçekten söyleyeyim. Yani hani dışarıdan biz her zaman bir gözle bakamıyoruz. İçinde biraz bazen içinde kayboluyor bizim düşüncelerimiz, onun içerisinde çok sabit kalabiliyor. Dışarıdan bir göz olarak nasıl buluyorsunuz bunu?
Şimdi hem fiziki yerler hem karavanlar. Bu E R P sistemi dediniz.
Hı hı.
Ee, bu sistemin yatırımcılarda olması çok büyük bir avantaj. Bütün kasaları görmek, bütün kameralardan izleyebilmek, hangi karavan hangi dakikada ne satmış, ne etmiş hepsini görmek, bütün giderleri oradan takip etmek kafadaki soru işaretlerinin birçoğunu götürüyor.
Götürüyor. Ama operasyon olarak da bize çok fayda sağlıyor. Çünkü E R P'de stok yönetimi yapabiliyorsunuz. Mesela bir ürünü sattığınızda stoğunuzdan otomatik düşüyor. O stoğu tamamlayacak arkadaş da otomatik mesaj gidiyor mesela. Diyor ki işte domates azaldı, şu lokasyona git domates bırak gibi. Bu bizim kendi operasyonel ve çok büyüdüğümüzde de operasyonu doğru etkileyecek bir yöntem olduğunu düşünüyorum ama şeffaflık açısından da hani sizin sonuçta bir yatırım yaptığınız bir işletmeniz var. Bunu görebildiğiniz bir altyapının olması ya bizim için çok değerli. Biraz muhasebe konusunda olumsuz olanları söyler misiniz lütfen hocam?
Muhasebe konusunda çok prosedür bir kere yavaş. Türkiye'deki gibi her şeye çok rahat ulaşamıyorsunuz. Ee, gizlilik var.
Hı hı.
Evrak elde etmek, tedarik etmek çok zor.
Çok zor.
Ama bir yandan da avantaj. Her şey bir sistem dahilinde ilerliyor.
Biz bir problem yaşadık bu arada, ondan da bahsedelim. Çünkü bazı yatırımcılarımız da yaşıyor aynı problemi. Biz hisselerimizi devrettikten sonra hisselerin devrolduğuna dair olan bir belge var. Ve bu belgeyi biz tabii doğal olarak karşı tarafa işte biz şirketinizi açtık ve hisseniz burada, burada da gözüküyor dememiz gerekiyor. Bunun için muhasebeciye gittik, onu, hocamlar da oradaydılar. Yani diyoruz ki bu belgeyi bize verir misin? Böyle bir belge Finlandiya'da yok diyor. Yani bu kadar garip bir Almanya'da çok farklı değil mi hocam? Siz biliyorsunuz Almanya'da.
Almanya'da e, şirket ortaklarını internete girip burada öyle bir şey yok dedik.
Görebiliyorsunuz.
Muhasebeciyle de gittik konuştuk. Burada öyle bir belge verilmiyor.
Hı hı. Ama burada çok garip yani.
Evet.
Burada o belge yok ve şey özel bir prosedür uyguladık. Hisselerimizi değiştirdik ki o belge gelsin diye. Gerçekten bazı konularda bizi bürokrasi çok yoruyor burada. Ama şey ne, konuda ne düşünüyorsunuz? Buranın iş potansiyeli ya da bir işletme açtığınızdaki oranın potansiyeli konusundaki düşünceniz nedir? Türkiye'ye kıyasla mesela.
Ya şöyle, bugün anlaşma yaptığımız yer, yaptığınız yer, e, sonuçta biz de ortağız, <laughs> beraber yaptığımız yer şöyle. Türkiye'de alınabilecek, yani ben Türkiye'de bugünkü gibi bir yer devredilecek olsaydı oraya girip fiyat bile sormazdım.
Hı hı.
Lokasyonu, büyüklüğü, yani hiç öyle Türkiye'de ulaşılabilecek bir yerde değildi.
Kocaman bir benzin istasyonu, devasa bir işletmesi bu arada en son gittiğimiz yer. Hatta şey dedi dedik, yani benim beklentim de çok yüksek bir rakamdı hocam. Adam söyleyince bir algılayamadık falan böyle bir fiyat söyledi. Gerçekten çok uygun bir rakam yani. Türkiye'de öyle bir yerin herhalde değeri belki
Yüksektir, çok yüksektir.
devasa bir yerin sözleşmesini yapmak üzereyiz. Biz de biraz şaşkınız o konuda. Böyle fırsatlar çıkıyor tabii yani.
O sözleşmeyle ilgili ben şöyle bir şey, bir bugünkü deneyimimi paylaşmak istiyorum bu noktada.
Hı hı.
Gittik, çok uygun olduğunu düşündük.
Düşündük.
Konuşurken Taha Bey adamla el sıkıştı. Dedim ki hani keşke bir sözleşme yapsaydınız ya. Başkası daha çok personel yok dedi. Burada öyle bir şey olmaz, bitmiştir artık dedi. Bu bize çok garip geldi. Yani kafamıza birçok soru işaretiyle buraya gelip de bu kadar güvenin olduğu bir yerde hani kafamızdaki soru işaretleri gitmiş olarak geri dönüyoruz.
Hocam ahlak inanılmaz bir seviyede ya.
Çalışmayı sevmiyorlar ama çok ahlaklar. O yüzden de hani para kazanmamak mümkün değil. Çünkü zaten gelir seviyeleri çok yüksek.
Hocam buradan Türkiye'de biliyorsunuz ciddi bir ekonomik kriz var zaten. Türk parası sürekli değer kaybediyor. Benim de en büyük amacım burada böyle bir potansiyel varken bunu insanlara sunabilecek bir model yaratmak. Bu modelin de başında olmak. Hem kendim için düzenli bir gelir alabileceğim, hem yatırımcı olan insanların karşılıklarını alabileceğim bir model yaratmaktı başından beri amacım. Buraya gelmek isteyen insanlar konusunda belki sizin de ileride böyle bir düşünceniz olur diye söylüyorum. Ne öneriyorsunuz hocam onlara? Sadece bizim proje özelinde söylemiyorum. Yurt dışına taşınmak isteyen gençler, aileler konusunda nasıl bir öneriniz var? Siz Türkiye'nin içinde olan birisi olarak, burayı gören biri olarak.
Ee, Finlandiya eğitim sistemi dünyanın her yerinde kabul görmüş bir sistem.
Hı hı.
Türkiye'de eğitim sisteminden şikayetçiyiz. Hani burada çocukları görüyoruz. Gerçekten mutlular. Hatta onu konuştuk geldiğimizde. Köpekler havlamıyor.
Havlamıyor. Yılmaz hocam diyor köpekler bile havlamıyor burada. Burası nasıl bir ülke diye yakınıyor.
Çok çok rahatlar. Hani gelip refah içerisinde yaşanabilecek yer, bunu maalesef diyorum. Çünkü gerçekten refahı en az bunlar kadar hak ediyoruz diyebilirim. Hadi yapacak bir şey yok.
Evet, yani belki şu anda yurt dışında bir fırsat yaratmak da sonrasında ülkeye başka kazançlar sağlamak da belki bir kazançtır diye düşünüyorum ben. O yüzden insanlar nerede mutlu olacaklarına inanıyorlarsa orada olmaları gerektiğini düşünüyorum. Umarım biz de birçok aileye bu konuda aracılık ederiz ki bu zamana kadar altmışın üzerinde aileye farklı yöntemlerle Finlandiya'da bir hayat kurmaları ya da iş kurmaları konusunda destek verdik. Burada bir topluluğumuz var biliyorsunuz. Umarım bu yatırımcı ve para kazanan modeli de içine dahil ederek olur diye umut ediyoruz. Bilmiyorum, biz de bunun için çok çalışıyoruz. Umarız böyle çok büyük bir ticari olumsuz etken, pandemi gibi, savaş gibi bir durum olmazsa yine umarım verdiğimiz emeklerin karşılığını hep beraber alırız. Hocam çok teşekkür ederiz. Böyle ayağınızın tozuyla şey yaptı, sizden video al-, aldık. Umarım başka videolarda görüşürüz. Siz de eğer yurt dışında yaşamak, yatırım yapmak istiyorsanız kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.